Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı mutlu bir gün diliyorum. Amazon Japonya'dan e, bir tane A M D kart aldım. altı bin altı yüz X T. Hem fiyatı uygundu hem de elimde e, A M D kartlar da bulunsun. E, yardım isteyen arkadaşlar yardımcı olabilirim diye alıyorum bu kartları. Yoksa madenci için e, yani altcoin'leri az kazabilen bu tarz kart, kartları yani ben sadece madencilik yapsam aslında almam. Ama şu anda bu kartlar Ethereum'da da iyi performans veriyor. Fiyat performans olarak iyi yani Ethereum çalışıyorken bu kartları kullanabiliriz. Ama oyun için çok önermem bu kartları. Neden? Çünkü yüz yirmi sekiz bir kart, yüz yirmi sekiz bit bir kart arkadaşlar. Oyunlarda çok iyi performans vereceğini düşünmüyorum. O tarz inceleme yapan arkadaşların videolarına bakarsınız. Biz sadece mining incelemesi yapıyoruz. M S I'nin ürünü. Faturası burada. Bu faturaları kaybetmiyorsunuz. sekiz gigabayt memorisi olan bir kart arkadaşlar. Üzerinde herhangi bir spesifikasyon, bizim dikkat edeceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Fan teknolojisiyle ilgili Torx Fan üç sıfır bir ibare var burada. Soğutma ile ilgili bir gelişme olabilir bu modelde. Diğer M S I'lerde olduğu gibi direkt böyle açılıyor arkadaşlar kart. İçinden böyle bir kart çıktı. Muhtemelen bu satıcı firma. Yani ürünü Amazon'a veren firma. Böyle enformasyon koyuyorlar ki belki direkt bizimle irtibat kurun der gibi olabilir. Böyle bakalım. Kutunun içerisinde herhangi bir bizim işimize yarayacak bir şey var mı? M S I ödül programı diye bir gift reward kart var içerisinde. Ödül kartı gibi bir şey arkadaşlar. Evet, kartımız bu.
Şöyle kutusunu da güzelce kaldırayım. Faturasını da böyle koyuyorum ki kaybolmasın. Şimdi arkadaşlar kartın ölçülerine bakalım. Bir kere pervanelerin çapı bayağı büyük arkadaşlar. Çapları on santim. Kaliteli mi? Yok. Çok plastik kaliteli değil. Kemikli durmuyor. Ama çapları çok büyük arkadaşlar. yirmi üç buçuk santime on iki buçuk santim P C I slot ile birlikte normal ölçülerden biraz daha büyük bu kart. Yani göründüğü gibi değil, biraz geniş bir kart arkadaşlar bu. Arkasındaki backplate üzeri plastik kaplama gibi sanki böyle çok bir güven vermiyor. Kart sekiz pin e, girişli. Herhangi bir led de yok gibi üzerinde. Rig'e takınca onu anlayacağız. Soğutma bloğu eski R X beş yüz seksenlere benziyor arkadaşlar. Sadece MOSFET'lerin üzerinde ve çipin üzerine basıyor. O kadar. Çok soğutmada ben bu kartın başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Başka ne söyleyebiliriz? Yapraklar ince ve kemiksiz. Soğutma bloğuna tekrar şöyle bir bakmak istiyorum. İki tane bakır burada var. İki tane bu tarafta var. Dört tane bakır boru teneke sacın içerisinden geçirilmiş, preslenmiş arkadaşlar. Sıkıştırılmış. Preslenme değil de sıkışlan, genleştirilip sıkıştırılmış. Elime aldığım zaman e işte orta ağırlıkta bir kart. Şu backplate bana çok şey vermedi arkadaşlar. Çok güven vermedi. Burada bir garanti etiketi var. Şöyle genel olarak orta ve alt kalite bir e, kart izlenimi veriyor. Rig'e bir takalım bakalım. Mining performansını gözlemleyelim. Arkadaşlar rigimize taktım kartı. Şöyle popüler ayarlardan bir bakacağız ne overclock ayarı verebiliriz diye. Ethereum kazacağız. Sık kullanılan ayarlardan bir tanesi. En üsttekini kullanalım. Flash hazırlıyoruz.
Bakın T-Rex Miner zaten sadece Nvidia kartlarla çalışıyor biliyorsunuz. N B Miner'a da ekstra konfigürasyon bölümüne sadece e, şeyi giriyorum. Sadece kazacağım kartı giriyorum. Onun numarası da sıfır. Yani burada ne yapmış olduk? N B Miner'a yeni aldığımız R X altı bin altı yüz kartı, diğer kartları da, diğer Nvidia olan kartları da T-Rex Miner'a kazdırıyoruz şu anda. Root olmuyorum arkadaşlar çünkü firewall'umu engelliyor sürekli. Onunla ilgili ayarlar yapacağım. Yani I P üzerinden şu anda riglere bağlanamıyorum. Firewall direkt engelliyor, direkt blokluyor. O yüzden bazı I P'lere izin vermem gerekecek. Bu kartlarda modlama oluyor mu bilmiyorum. Onu da deneyebiliriz şimdi. Polaris olması lazım makinamda. Bir bakayım. Evet, Polaris var. Onu indirip Polaris'te bir deneriz eğer Polaris, Polaris şeyse, e, işlemci ise. Bu arada Polaris BIOS editörü virüs olarak gördü. Erteleyeyim bakalım bir. Şimdi gözlemliyoruz. Kartımız kaç M H verecek? yirmi dokuz M H'larda. Normalde bunlar otuz üç civarında veriyor diye biliyorum. Kartın BIOS'unu bir indirmeye çalışayım arkadaşlar. Kartımız bu. Kaydedelim buraya da bulunsun elimizde. Hmm, alamadık. Tekrar deneyelim. Belki de çalışıyor diye vermiyor olabilir. Bunu şöyle yapalım. Miner'ı durduralım arkadaşlar. Stop miner diyorum. Sonra dönüp tekrar deneyeceğim.
Şuradaki değerlere bakmayın arkadaşlar. Bunlar eskiden bu rig'e taktığım kartların e, geçmişini gösteriyor. Enteresandır. BIOS alamadım arkadaşlar. Bunu Windows'ta bir açıp denemem gerekecek. HiveOS üzerinden alamadım. O yüzden şimdilik hatta şöyle bir şey yapabiliriz. T-Rex Miner'la kazdırabilirim. Veya Phoenix Miner'la kazdırabilirim. N B Miner'da da olur aslında. Bir görelim arkadaşlar. Maksimum ne verecek bize. Popüler ayarlara da tekrar şöyle bir bakalım. Modlama olmadan ne yapabiliriz diye. Bakın dokuz yüz altmışlara kadar, dokuz yüz yetmiş beşlere kadar çıkabilir. binlere çıkan olmuş. Biz de bir dokuz yüz elli deneriz. Memory'de herhangi bir daha önce değişik bir şey yapan olmuş mu? Onlara bakalım. dokuz yüz elli, bin yüze çıkan olmuş arkadaşlar. bin, bin yüz elli. Tamam. Böyle bir deneyelim bakalım. Bu kart demek ki R X beş yüz seksenlere alternatif bir kart arkadaşlar. Amazon Japonya'dan bize kaça geldi? altı bin altı yüz civarına geldi. Şu anda zaten bir tane R X beş yüz seksen almaya kalksanız yine aynı fiyatlar alabiliyorsunuz. Sıfır bir kart. Yani o tarz rig kuracak arkadaşlara bu alternatif olabilir. Yani on kart alırsınız. Ne yapar? altmış altı bin lira yapar. İşte dört bin lirada bir alt takım kurarsınız. Size ne yapar? üç yüz, üç yüz otuz M H'lık bir rig yapar. Eğer otuz üç veriyorsa onu da bilmiyorum ama artık ayarlarına bakacağız yani. Kartta biraz haşır neşir olacağız zamanla. Dediğim gibi R X serisine bir şey bu. Yani R X eski serilere bir alternatif bu kart. Modsuz buralarda verecek gibi geliyor bana. Ben biraz daha oynama yapabilirim. Şurada şuraya dokuz yüz seksen yapalım bakalım. Etkileyecek mi bizi? Çünkü kart çok serin çalışıyor arkadaşlar. yüzde kırk fanda kırk üç derece. Ama memoriler sıcak. Bakın yetmiş iki derece memoriler. Neden? Soğutma bloğundan kaynaklı bakın. Daha buralarında M H oturmadı. T-Rex Miner sanırım şey yapıyor. Tuning işlemi devam ediyor. Şuradan bağlanmaya çalışayım.
Çok benim seveceğim bir kart değil arkadaşlar bu. Bu şöyle bir kart. Yani on tane kurayım, bir köşeye atayım. O da çalışsın, hiç kurcalamayayım. Denecek kart, kart, e, tarzda bir kart. E, ve çok şey yelpazesi de yok. Hani altcoin yelpazesi de çok geniş değil bu e, Nvidia kartlar gibi. Dediğim gibi belki Raven'da kazdırabiliyorsunuzdur bununla. Şuradan bir bakalım. Ben ucuz olduğu için rastgele bunu aldım diyebilirim. Biraz da bu elinde bu kartlardan olan arkadaşlar varsa yardımcı olayım diye aldım. Şöyle bakayım. otuz iki nokta beş M H gösteriyor zaten. Kazabildiği coinler başka ne var? Filo kazıyor. Ve Raven kazıyor. Raven'da ne veriyormuş? on beş. Tam R X beş yüz seksen arkadaşlar bu kart. Yani R X beş yüz seksenin tam alternatifi. Yani arayanlar varsa. Bugün ben görüyorum fiyatları yedi buçuk sekiz lira istiyorlar R X beş yüz seksenlere de. E onu alacağım ama hem bir üst versiyon alayım hem de teknolojisi yeni olsun, G D D R altı olsun falan diye düşünürseniz bu kart tam o iş için biçilmiş kaftan. Memoriyi artırınca M H düştü arkadaşlar. Enteresan değil mi? Demek ki fazla ısınıyor ve şeyi düşürüyor. M H'ı düşürüyor. Şöyle dokuz yüz altmış yapalım bakalım buraya. Bakın T-Rex Miner bugün bizi sevindirdi. yetmiş altı M H, seksen altı M H, bunlar doksanlarda çıkıyor arkadaşlar. Dalgalanıyor mu? Ona bakacağız, gözlemleyeceğiz. Şu anda bir şey diyemem. Yani ligi de sürekli değiştirip duruyorum. Kartları kaldırmıştım. Yeniden kuruyorum şimdi. Bakacağım, gözlemleyeceğim. Dalgalanma oluyor mu, olmuyor mu? Havuza ne kadar yansıyor? Onlarla ilgili de ayrıca bir video çekeriz. Yani bu konuda number one'ımız bizim aslında LOL Miner yani. Çok düşük ping süreleri ve e, kazdığını aynen e, aşağı yukarı aynen yani. En yakın diyeyim daha doğrusu. Havuza yansıtması bizi sevindiriyordu. Bakın memoriyi düşürdüm. yirmi sekiz M H oldu. Garip bir kart. yirmi dokuz M H oldu. Şöyle yapalım. Bakalım bu değeri alacak mı?
Bu üç bin seksen Ti için Galax Galaklo üç bin seksen Ti için çok güzel video yaptım bundan önce. Onu mutlaka izleyin. Evet, yirmi dokuz otuzlarla sanırım modlama gerekecek arkadaşlar bu karta. Ona da bir bakarız başka bir videoda. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.